Yeni güne bir deprem haberiyle başladık. Deprem yine kendini hatırlattı. Bu kez adres Marmaris. Marmaris'in yaklaşık on kilometre açıklığında gece saatlerinde beş virgül sekiz büyüklüğünde bir sarsıntı yaşandı. Sarsıntı yaklaşık on saniye sürdü. Ancak sadece Marmaris değil, tüm Ege sahillerinde çok şiddetli bir şekilde hissedildi. Ne yazık ki can kaybı var. Bir kişi, on dört yaşındaki bir, bir kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmesinin sebebi ise depremin neden olduğu bir yıkım değil. Tam tersine panik nedeniyle yaşanan kalp krizi sonrasında hayatını kaybetti. on dört yaşındaki çocuk, altmış dokuz kişi de deprem sırasında yaşanan panikle kendilerini balkonlardan ya da dışarı atmaları sonrasında meydana gelen yaralanmalarla karşı karşıya. Peki dün gece neler yaşandı? Marmaris'te neler oldu ve geceden sabaha şu dakikalarda neler yaşanıyor? Bu soruların yanıtıyla Sabah Ajansı'na ve yeni bir saate başlayalım.
Çok kötü salladı ya. otuz yıldır buradayım ben, daha böyle bir sallantıyı ilk defa gördüm.
Biz ilk defa böyle bir şey gördük yani çok korktuk yani.
Marmaris beş virgül sekizlik depremle sallandı, vatandaş korkuyla kendini sokağa attı.
Depremi çok hissettik. Bayağı uzun sürdü.
AFAD, Akdeniz, Muğla, Marmaris açıklarında saat sıfır iki on yedide beş virgül sekiz büyüklüğünde sarsıntı kaydedildiğini açıkladı. Muğla'nın Marmaris ilçesine on virgül kırk üç kilometre uzaklıktaki depremin altmış yedi virgül doksan bir kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi.
Uykudan birden kalktığımda bir baktım camlar şakırtılar geldi, camlar patlamıştı.
Yaşanan beş virgül sekiz büyüklüğündeki deprem sonrası Marmaris'te vatandaşlar panikle sokağa fırladılar. Bazı evlerin duvarları çatlarken çok kişinin de yaralandığı yönünde bilgiler geliyor.
Muğla Valisi İdris Akbıyık depremin ilk dakikalarında A Haber yayınına bağlanarak bilgi verdi.
Ekiplerimiz, jandarma, emniyet, AFAD birimlerimiz hepsi alanda, mahallelerimizden, muhtarlarımızdan, ilgili yerlerden taramalarımız devam ediyor.
Ama bayağı kötüydü, bayağı sallandık yani.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yaşanan deprem sonrası ilk belirlemelere göre şehir genelinde yerleşim bulunan binalarda bir yıkımın söz konusu olmadığını söyledi. Yerlikaya depremde Fethiye'de panik atak nedeniyle on dört yaşındaki Afranur Günlü isimli kızımız hastaneye kaldırılmış ancak tüm müdahalelere rağmen maalesef hayatını kaybetmiştir. Muğla ve ilçelerinde panikle yüksekten atlama sonucu altmış dokuz vatandaşımız da yaralanmıştır ifadelerini kullandı.